Efendim hoş geldiniz. Bugün aslında birbiriyle ilintili 3 tane videoyu hazırlamaya çalışacağım. Bakayım hepsini becerebilecek miyiz? Bunlar Nikola Tesla, J.P. Morgan ve Waldorf Astoria. Neden birbiriyle ilintili derseniz aslında ben bunları bir yerden ilintili olarak okumadım. Birbirlerinden ayrı olarak okurken fark ettim ki aslında bunlar iç içe geçmiş bir hikayedir. Dolayısıyla paylaşımı yaptığımda siz de göreceksiniz. Aslında Tesla, Morgan ve Waldorf Astoria birbirleriyle bir yerde ilintililer. Anlatıma ben Tesla ayağından başlayayım. Aslında son büyük mucit olarak adlandırmak yanlış olmayacaktır. Çünkü bugün günlük yaşamımızı düzenlemiş olan ne kadar şey varsa ki bunun içinde başta elektrik geliyor. Yani elektriğin bir şekilde doğadan enerji olarak çekilerek var olan elektriğin kazanılarak bize prize kadar getirilmesini başarabilmiş olan kişi aslında Nikola Tesla. Bugünü şekillendirmesi o yüzden çok fazla yanılsama değil efendim. Şimdi doğanın mantığının peşinde daha önce saydığım pek çok fazla öğeyi aslında barındırıyor. İnsanlar doğayı anlamaya çalışıyor, Tesla da anlamaya çalışıyor. Bu çok kısa üzerinden tekrar geçeceğim. Eski zaman bilgilerinin bir zaman yok olmasının sonrasında Leonardo da Vinci'nin simgesel olarak tarif ettiği, tasarımladığı ya da öğesi haline geldiği Rönesans'a kadar karanlık bir dönemden geçiyor. Arkasından Newton gibi Da Vinci'den farklı olarak bir olayın arkasındaki olmakta olan diğer şeyleri fark edebilecek olan bir takım insanlar ortaya çıkıyor. Tesla Newton'la bu açıdan benzerlik gösterir efendim. Da Vinci ile olan benzerliği çok azdır ve derken yer çekimi vesaire gibi kavramlar anlaşılıyor. Bunun bir sonraki aşamasında gözle görünmeyeni görmeyi mümkün kılan mikroskopun geliştirilmesidir. Yani Leeuwenhoek bir şekilde canlıların mikroskopik evrende de var olduklarını gördüğünde arkasından işler değişmeye başlıyor. Fakat bu işlerin günlük yaşamın içerisine bağdaşması, yani bir ülkenin yeni kurulmakta olan bir ülkenin hakim otorite haline gelmesini mümkün kılan düşünce biçimi ise Benjamin Franklin mantığıyla çalışan düşünce biçimi. Aslında bir bilim insanı, aslında paratoneri keşfediyor, aslında çok fazla şeyin içerisinde, fakat biz onu bugün sadece doların üzerindeki 100 olarak tanımlıyoruz. 100 dolarlık banknot, evet, Benjamin Franklin'dir. Bir dönem böyle gittikten sonra Immanuel Kant metafizik unsurunu, fakat çok uzun sürmeyen bir dönemin arkasından da Faraday aslında elektriğin bir şekilde var olduğunu, yani canlılığın da bir parçası olduğunu anlıyorlar. Bunun üzerine acaba biz bundan faydalanabilir miyiz şeklinde bir düşünce ortaya çıkıyor. Biz bilimsel olarak kırılmayı olmadığını varsayıyoruz ama bana göre Descartes döneminde rasyonalizmin ortaya çıkmasıyla bir kırılma dönemi geçiriyor. Yani olayların basitleştirerek, parçalarına ayrılarak büyük tablonun aslında çözümlenebileceğini düşünüyor. Son büyük teorisyeni ise ben Albert Einstein olarak kabul ediyorum. Yaptıklarının detayından daha sonra bahsedeceğiz. Tesla bunların ortasında göbekte bir yere son mucit olarak oturuyor. 1856 yılından 1943'e kadar bu büyük keşifler döneminin sonu olarak adlandırdığımız dönem. Çünkü merak ve gözlemin en geçerli olduğu dönemde ortaya çıkıyor. Aslında baktığınızda rahip bir babanın matematikçi oğlu. Babasının onun rahip olmasını istemesine rağmen Avusturya İmparatorluğu'nun sınırları içerisinde doğduğu yerde o bir şekilde elektriğe merak sarıyor. O zaman elektrik henüz böyle prizde olduğu gibi değil, henüz araştırılmakta olan bir şey. Bir kuvvet olduğu belli fakat bu kuvvetin nasıl kullanıma geçirileceği konusu çok iyi bilinmemekte. Tesla da bir punduna getirip aslında tek çocuk olarak kalmasının babası üzerindeki etkisini doğru kullanıp kendini fiziğe gönderiyor. Gimnazyumun arkasından doğrudan elektrik üzerindeki çalışmalarını sürdürmeye başlıyor. Aslında Sırp kökenli bir çocuk fakat dönemin Amerika'ya göçünden bir şekilde etkileniyor. Neden? Çünkü onun geliştirdiği, onun ilgilendiği konular o zaman için Avrupa içerisinde Fransa'da var. Bu göç hareketlerine lütfen dikkat ediniz. Bundan sonra Empire State'i anlatırken tekrar değineceğim. Amerika'ya bir göç var. Neden? Çünkü Avrupa'da o sırada monarşilerin sallanması söz konusu. Monarşilerin sallanması Fransız devrimiyle başlıyor. Diğer ülkelere sirayet ediyor. Yani monarşinin yerine demokrasinin gelmesi gerektiği konusunda bir düşünce ortaya çıkıyor. Bu sallantı nedeniyle o sırada Avrupa'nın elitleri, zenginleri ve aynı zamanda tabii iyi eğitimli olanları Amerika'yı yeni bir hedef olarak belirliyor. Çünkü Amerika o sırada artık savaş sonrasındaki birliğini sağlamış ve Amerika Birleşik Devletleri haline gelebilmiş durumda. Tesla'nın Amerika'ya göçünden öncesinde de aslında çalıştığı yer Paris'te telefon santralinde çalışıyor. Santraldeki sorunları gidermekle yükümlü. Santralin kurucusu kim diye baktığınızda ise Edison var. Ve Amerika Birleşik Devletleri aslında Edison üzerinden Tesla'yı kabul ediyor.
O sırada Thomas Edison büyük buluşlarının peşinde. O da bir mucit. Fakat onun bulduğu şeyler Nikola Tesla'nın bakış açısına göre ürünle sonuçlanıyor. Edison sadece bir mucit ya da bir fizikçi değil. Biraz daha ötesinde aslında bir iş adamı özelliğini taşıyor. O özelliğinden ötürü de Edison bir marka olarak çok uzun süre varlığını sürdürüyor. Hala da marka olarak varlığını sürdürmektedir. Fakat esas kurduğu sistem General Electric olarak bilinen sistemdir. Manhattan'da Aşağı Doğu bölgesinde laboratuvarında bunlar Tesla ile birlikte çalışmaya başlıyorlar. Tesla için Amerika gittiği zaman çok da çekici bir yer değil. Neden? Çünkü Avrupa kültürüne göre Amerika, New York bile olsa ortam olarak ona yeterince kültürel zenginliği vermediğini düşünüyor. Fakat sonra görüşleri değişmeye başlıyor. O sırada ta Avrupa'dan kalma kafasında, öğrenciliğinden kalma bir takım düşüncelerin mümkün olup olmadığını sınamaya çalışıyor. Bunlardan bir tanesi mesela komütatörsüz motor üretilebilmesi. Bir tanesi akımın nasıl iletileceği konusundaki ikilemleri ortadan kaldırmaya yönelik olarak polifazik akım artı aynı zamanda alternatif akım olarak adlandırılan sistemin kurulması. Bu sırada bir Westinghouse'la patent işbirliğine giriyor. O sırada New York kurulmakta olan bir yer. İşte resimde görüyorsunuz, gerçek bir fotoğraf tabii ki. Binalar henüz öyle bugünkü gibi gökdelenler şeklinde değil. Sokakta genellikle yaşam geçiyor. Fakat Edison'la bu akımın doğru akım ya da alternatif akım olarak karşıtlıklarından ötürü aralarında bir akım savaşı olarak adlandırılan dönem başlıyor. Akım savaşının esprisi şu. Edison o sırada New York'un altyapısını döşemeye başlamış. Yani bir şekilde elektriğin nasıl giderileceği konusunda doğru akımlı sistemleri mahallelere kurmaya başlamış. Bu mahallelere kurma aşaması İstanbul'da da benzer şekilde gerçekleşmiştir. 3 aşağı 5 yukarı zamanlama olarak da bakınız çok fazla farklı değildir. İlk elektrik İstanbul'da Yıldız'a, Saray'a artı Beyoğlu'na verilmiştir. Belki bu bir yerde bu Beyoğlu'nda bulunmakta olan özellikle Şişhane'deki aydınlatmacıların da neden orada olduklarını açıklar. Fakat akım savaşları Edison'un biraz vahşi davranışı nedeniyle başka bir tarafa sürükleniyor. Çünkü Edison alternatif akımın yanlış olduğunu anlatmak mantığıyla çıkınca bunu öldürücü olduğunu iddia etmeye başlıyor. Aslında yüksek miktarda doğru akımda da benzer şeyler olabilir fakat sonuçta iş bir filin başına patlıyor. Fil bir sirkin parçası. Doğumu Güneydoğu Asya, o sırada New York'ta sirkte bulunmakta. Fakat sahibiyle bir nedenden ötürü bir sorun yaşadığından bakıcısının ölümüne neden oluyor. Bunun üzerine Mahkeme Phil'in aslında yaşamının sonlandırılmasına karar veriyor ve o sırada işte araya Edison girip bunun elektrikle yapılabileceğini kanıtlamak amacıyla elektrikle Topsy'yi öldürüyorlar. Bu hoş bir şey değil. Bir kanının, bir savın doğrulanması ya da yanlışlanması için başkalarının canlının yaşamına mal olması asla hoş bir şey değil. Fakat bugün hala Edison'un bu kurduğu sistem ya da yani elektrikle yaşama son verme sistemi maalesef infaz yöntemi olarak hala kullanılmaktadır. Alternatif akımın ölümcüllüğü düşüncesini yerleştirmeye çalışmasına rağmen Tesla başarı kazanıyor. Çünkü Tesla'nın düşüncesinde alternatif akımın iletiminde hatlardan ötürü olan enerji kaybı daha fazla azalmakta. Dolayısıyla kullanım açısından çok zengin, çok geniş bir uygulamaya sahip. Bakın 1900'lerin başı dönemi, bu önemli bir dönem. Çünkü bugün günlük yaşamımızda aslında rutin olarak kullandığımız pek çok o dönemin New York'unun ortamında ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi radyonun geliştirilmesi, Marconi. Tesla ise yaşamının hedefi olarak belirlediği yeri, yani bu Wardenclyffe Kulesi'ni yapmaya çalışıyor. Tesla'nın düşünceleri diğerlerine göre çok ileride. Marconi ne kadar radyoyu buldu tartışılır. Edison'un ampulü bulduğu kesin. Fakat Tesla'nın düşüncesi gezegenler arası iletişim, kıtalar arası havadan iletişimi sağlayacak kadar önemli bir yöntemi keşfedebilmek. Onun üzerine elindeki bütün şeyi, aldığı fonları vesaire ki o fon aşamasında işte John Pierpont Morgan işin içerisine giriyor. Fonlamanın büyük bir kısmını aslında bir banker olan Morgan'dan alıyor ve Wardenclyffe Kulesi'ni yapıyor. Fakat Wardenclyffe Kulesi'nin bütün altyapısına vesairesine rağmen Tesla kuleyi tam anlamıyla kullanmayı, uygulamayı başaramıyor. 1900 ile 1917 yılları arasında Wardenclyffe'de yaptığı çok fazla araştırma var. Hatta ilk onun buluşları üzerine bugün de hala kullanılmakta olan jeneratörlerin geliştirilmesiyle birlikte hidroelektrik santrallerde kullanılan 3 fazlı jeneratörlerin kullanılmasıyla birlikte ona Niagara şelalelerinde veriyorlar. Git kullan, ne yaparsan yap, araştırmalarını yap. Çünkü New York'un elektriğinin bir yerden gelmesi gerekiyor. Bugünkü maliyet için 4 milyon doların üzerinde bir fon kullandığı düşünülüyor. Fakat Wardenclyffe onun istediği şekilde kullanım aşamasına maalesef erişemiyor. Ve bu yıllar bir şekilde Tesla'nın tutkusuna yenik düşüyor. Çünkü Tesla'nın hayattan çok fazla bir beklentisi yok. Özel yaşamı son derece kısıtlı. Yalnız bize öğrettiği şeylerden bir tanesi elektrik elektriğin ötesinde yaptığınız işin siz bugün kimseniz ve ne yapıyor olursanız olun başkalarına anlatmanın da önemli olduğunu gösteriyor.
Tek lüksü iyi yerde yaşamak, iyi yerde yemek yemek. Waldorf Astoria Oteli'ni seçiyor. Waldorf Astoria Oteli o sırada New York'ta yapılan dünyanın en lüks oteli. Bir takım aşamalardan sonra 13 katlı 450 odalı otele yerleşiyor. Uzun yıllar orada ikamet ediyor. Fakat parasını ödeyemiyor. Parayı ödeyemediği zaman Waldorf Astoria Wardenclyffe'e el koyuyor. Dolayısıyla o kadar büyük emek ve beklentiyle kurduğu Wardenclyffe Kulesi ham demir, çelik neyse onun fiyatına, yani bir hurda olarak satılıyor. Sonuçta Tesla yaşamının önemli bir kısmında çok büyük buluşlara yol açıyor ve arkasından gelenlere de bugün kullandığımız cep telefonları dahil olmak üzere aslında çok büyük bir miras bırakıyor. Yaşasaydı daha fazla ne yapabilirdi kısmı doğrusunu isterseniz haklı bir sorudur. Fakat bu kuşları doyuran adam, hayattaki tek eğlencesi, tek mutluluğu, tek neşesi, gece vakti bile olsa çıkıp güvercinleri beslemesi. Bu adamın anlattıklarını ne yazık ki biz sadece diğerlerinden öğreniyoruz. Tesla hakkında yazılmış günümüzde çok fazla biyografi var. Bunlardan daha öncesinde bir başka videoda bahsettik. En geniş olanı odur. Çünkü Tesla'nın aile efradından gelen birinin Tesla Vakfı adına yazdığı bir biyografidir. Son derece kapsamlıdır. Onun dışında ama Türkçe'ye çevrilmiş en az 3 tane daha biyografisi bulunmaktadır. Bu biyografilerin okunmasının neden önemli olduğunu ise vurgulamama sanıyorum gerek yok ama ben yine de vurgulayacağım. Çünkü bir insanın yaptıklarını, yapabileceklerini anlamak için sizin o dönemin ruhunu da aynı zamanda tatmanız gerekiyor. Nikola Tesla'yı Tesla yapan kendi düşüncesi. Günlük yaşamına baktığınız zaman o da aslında diğer insanlardan farklı değil. Onun da zaafları var, onun da tutkuları var. Onun da ama çalışmak için kendi kendiyle baş başa kalmak zorunda olduğu çok geniş bir zamanı var. O zamanı kullanmak zorunda. Ben burada Tesla'nın hayatındaki detaylardan bahsetmek istemiyorum ama New York'ta deprem yarattığı bilinir. Polisin doğrudan onun laboratuvarını bastığı bilinir. Tam böyle çalışmaları bir yere gelmişken bir yangın neticesinde bütün laboratuvarının kaybettiği bilinir. Bunlar hayatındaki önemli aşamalardır. Sonunda Waldorf Astoria'dan da ayrılmak zorunda kalır. J.P. Morgan onun ana sponsoru, ana finansörü, ona verdiği yardımları da bir noktada sonlandırır. Çünkü J.P. Morgan Amerika'yı yapan adamlardan bir tanesidir. Amerika'yı yapan derken fiziksel olarak gerçekten yapmış olduğunu ben varsayabiliyorum. Gelmiş geçmiş muhtemelen O açıdan en büyük adamdır. İster kapitalist deyin, ister öyle deyin, ister adam idealist kapitalist olarak adlandırıyorum ben. Çünkü ülkesinin varlığına inanmıştır ve ilerisinin garanti altına alınabilmesi için elinden geleni yapmıştır ama Tesla'nın fonunu kesmiştir. Çünkü Tesla bir gün demiştir ki ya bunların hepsi çok güzel, şahane elektriği de üretebiliyoruz ama ben bu elektriği kablosuz da taşıyabiliyorum. J.P. Morgan bakır madenleri o zaman ne olacak diye fonlamayı durdurmuştur. Tesla'nın yaşamının sonu daha mütevazi bir otelde tamamlanır. 1940'larda yaşamı biter. Geriye bıraktıkları ama sonsuza kadar yaşar. Niye? Çünkü Tesla bütün dünyada, bütün insanlara, biz bugün dahil olmak üzere hayatlarına dokunabilecekleri bir ürün vermiştir. Biz bunu sadece elektrik olarak biliyoruz ama elektrik dışında uzaktan etkiyle bir takım şeyleri yapabilme, bir deprem oluşturabilme, bugün zaman zaman komplo teorisyenlerinin kullandığı HAARP teknolojisi gibi teknolojiler, ölümünden sonra bir şekilde FBI'nin geldiği ve bütün her şeye el koyduğu söylenir. Bugün de Sırbistan'da bir küçük köyünde, doğduğu köyde müzesi olarak yaşatılmaktadır. İsmen varlığını insanlar hatırlarlar ama J.P. Morgan'ın ismini, kim olduğunu hatırlayanı kalmamıştır. Dolayısıyla siz de lütfen ileriye yönelik bir şey yapmak istiyorsanız kalıcı olmaya çalışınız ve lütfen birikiminizi yazılı hale getirirsiniz. Tesla'nın en büyük eksiği belki de budur. Tesla çünkü not tutmamıştır. Çünkü Tesla'nın öyle bir zekası vardır ki bir makinayı kafasının içinde planlamakta, kafasının içinde çizmekte, çalıştırmakta, çalışmayacak aksamalarının olduğu yine kafasının içerisinde gidermekte ve arkasından yaptığı zaman zaten çalışmaktadır. O yüzden Tesla'dan yazılı olarak pek bir şey kalmamıştır. Da Vinci ise yaptıklarını çizgiye, yazıya, eskizlere aktardığı için sonuçta bugüne kodekslerini bırakabilmiştir. Faydalı olduğunu ümit ediyorum. Başka bir videoda Tesla, Waldorf Astoria ve J.P. Morgan'la yine bir araya geleceğiz. Hoşça kalın.